Merhaba. Mayıs ayının örnek soruları yayınlandı. Matematik örnek soruları. Şimdi onları çözmeye çalışacağız. Birinci soruda e, kısa ayrıtının uzunluğu x santimetre olan kare e, prizmalar birleştirilerek bir küp elde ediliyormuş. Şekil birde. Şekil ikide de bu üstteki iki tanesi kaydırılarak yine bir şekil elde ediliyor gördüğünüz gibi. Şimdi bu şekilde e, dikkat etmemiz gereken şey şu. Buradaki ifade üst yüzeyini oluşturan iki eş dikdörtgensel bölge ayrılmıştır diyor. Soruyu okursanız yani şu üstteki e, kare prizmanın geldiği uç nokta e, şu alttaki yüzeyi iki eşit parçaya bölmüş demek. Yine ikinci e, kare prizmanın da alttakini iki eşit parçaya böldüğünü düşünürseniz şu yüzeyle bu yüzeyin toplamının bir tam yüzey olduğunu görmeniz gerekiyor. Bu bir. İkincisi, şekil ikideki oluşan yeni e, bu şeklin yüzey alanı aslında şekil birdeki yüzey alanının tamamına sahip. Yani altı tane yan yüzey var biliyorsunuz şekil birde. O altı yan yüzeyin, yan yüzeyin tamamı şekil ikide var. O yüzden biz şekil birdeki yüzey alanının tamamını bir hesaplayacağız. Şurası x, x ve x dersek demek ki bir ayrıtı üç x. E şurası da üç x olacağı için toplamı üç, üç x, üç x çarpı üç x yani tek yüzey alanı dokuz x kare yapacak. E küpün altı yüzeyi olduğuna göre altı çarpı dokuz x kareden elli dört x kare olacak. Şimdi şekil ikide bir elli dört x karemiz var. Yani bütün şekil birdeki bütün yüzey alanlarına sahip. Artı bir de biraz önce bahsettiğim bu yeni yüzey alanları oluşuyor. Bakın bir tanesi şu, bir tanesi şu. Bu ikisinin toplamı bir yüzey alanı oluyor. Demek ki bir dokuz x kare oradan gelecek. Bir dokuz x karemiz var oradan. Aynı şekilde aşağıda olan bir yüzey alanı şuradan, şu tarafa aşa-, aşağıya bakan. Bir yüzey alanı da burada yine aşağıya bakan. Bunların toplamı da yine yarım yüzey alanları olduğu için, bunlar yarım olduğu için, bunların toplamı da bir tam yüzey alanı olduğu için o da dokuz x kare olacak. Yani elli dördün üstüne on sekiz x kare ekleyeceğiz. elli dört x kare on sekiz x kare de daha elli, altmış, altmış sekiz, yetmiş iki, yetmiş iki x kare olacaktır. Birinci sorunun cevabı Bursa olacak. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuzda yine daha önceki sorulan, e, örnek sorulardaki veri analizi sorularına göre daha e, basit ve olasılıkla birleştirilmiş bir soru. Burada, e, torbada doksan adet top bulunuyor diyor. Hemen, e, biz üç yüz altmış derece, üç yüz altmış derece doksan adet dersek burada mavi yüz altmış derece verildiği için hemen mavinin sayısını bulalım. yüz altmış derece x adet diye bir orantı kurarız. Burada hemen kısa yoldan bunu dörde bölmemiz gerekiyor. üç yüz altmışı dörde bölerseniz doksan olur. yüz altmışı dörde bölerseniz yine E, X'in kırk olduğunu bulursunuz. Yani demek ki mavi kırk taneymiş başlangıçta. Sonra torbaya sonradan eklenen toplarda bu tabloda verilmiş. Renkleri dışında özdeş olan topların tamamı aynı torbada birleştirildikten sonra bu torbadan rastgele çekilen bir topun mavi renkli, mavi renkli top olma olasılığı kırmızı renkli top olma olasılığının iki katıdır. Bu ne demek? Demek ki kırmızı renkleri, kırmızı renkler mavinin yarısı kadardır. O yüzden biz şimdi şöyle bir tablo oluşturalım burada. Mavi, kırmızı, sarı şu şekilde. Bakın. Şurada birinci durum, ikinci durum diye yazalım. Şimdi burada mavi toplar mavi toplar ikinci, birinci durumda kırk taneydi. kırk tane. Ee, ikinci durumda mavi toplar e, kırk tane daha eklendiği için burası seksen tane oldu. Dolayısıyla e, kırmızı renkli topların olasılığı da mavi renkli topların e, olasılığının yarısı olduğu için ya da e, mavilerin e, olasılığı kırmızıların olasılığının iki katı olduğu için bu durumda diyeceğiz ki kırmızı toplar demek ki kırk tane kırk taneymiş. Yani kırmızı renkli topların e, olasılığı yarısı kadar olmak zorunda. E bakıyoruz kırmızı renkli toplara otuz tane eklendiğine göre demek ki başlangıçta da bunlar on taneydi. E doksan tane topumuz var en başta. Burada söylüyor bunu. doksan adet top var. E kırk, on daha elli. Demek ki sarı renkli toplar da kırk tane yine doksan yaptı. E sarı renklere de yirmi eklediğimize göre burası da yine altmış yaptı. Böylece bütün topları bulmuş olduk. Bize neyi soruyor? Sarı renkli top olma olasılığı. Sarı renkli toplar son durumda altmış tane çıktı. Toplamda bakın altmış, kırk daha yüz, seksen daha yüz seksen, altmış bölü yüz seksen olacak demektir. Bunun da bir bölü üç olduğu gözüküyor. Yani Adana. Geçelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda da biraz küçültelim bu şekli. Evet. Şimdi üçüncü sorumuzda e, burada ne diyor? Teknik ekip sorumlusu sahne üzerinde bir S noktası belirlemiştir. Bu S noktasına eşit uzaklıklarda A B C noktaları, yani e, A B C noktaları S noktasına eşit uzaklıktaysa o zaman ne olacak? Şu S A, S B ve S C eşit olacak. Bu şekilde çentik atarak şeklin üzerini tamamlıyoruz. Şimdi eğer böyle çentiklersek burada ikizkenar üçgenleri gördük zaten. yüz seksenden otuz çıkar yüz elli, ikiye böl yetmiş beş. İkizkenar üçgen olduğu için burası da yetmiş beş. Aynı şekilde diğer üçgene, S B C üçgenine baktığımızda yüz seksenden elli çıkarsak yüz altmış, şey, yüz otuz ikiye bölersek altmış beş, altmış beş olarak bölmüş oluyoruz. Şimdi şıkları değerlendirmemiz gerekiyor. Hangisi doğrudur diyor. A B S C'den büyüktür. Bakın A B şurası görüyorsunuz. S C de burası. Şimdi biz burada şöyle bir yöntem yapıyorduk hatırlarsanız.
Ee, şu tarafa doğru gidersek yetmiş beşin karşısı en büyük kenar. Tabi diğer yetmiş beşe de gidebiliriz ama şu anda işimize gelen bu. yetmiş beşin karşısı. Burada da altmış beşin karşısı. Dolayısıyla S C aslında A B'den daha büyük. Bu yanlış. İkinci şıkka gelirsek A B büyük B S diyor. Bakın A B, A B otuzun karşısı, B S yetmiş beşin karşısı. Bu da yanlış. A B otuzun karşısı daha küçük olmalı. Yanlış. C şıkkına gelirsek B C büyüktür C S. B C büyüktür C S. Bakın B C ellinin karşısı. B C ellinin karşısı. Şöyle yazarsak bakın daha aslında net de gözükebilir. B C ellinin karşısı. C S altmış beşin karşısı. Gördüğünüz gibi bu da yanlış. D şıkkına gelirsek A S. A S neresi? Şurası. A S büyüktür B C. Bakın şöyle düşünürseniz şunları silelim, şu okları. Tersten yapalım bu sefer. Bakın şimdi S B C üçgende altmış beşin karşısı en büyüktür. S A B üçgende de yetmiş beşin karşısı en büyüktür. Dolayısıyla aslında S A B C'den daha büyük olduğu ortaya çıkmış oldu. Yani bu aslında bu şekilde S A ya da işte S C eşit, eşit olduğu için en büyük kenardır. Dolayısıyla Denizli en doğru şıktır. Gelelim dördüncü soruya. Dördüncü soru, evet, bir e, grafik sorusu yine. E, burada e, doğrusal ilişkilerle alakalı basit bir soru. Şimdi şu yeşil olan B'nin bir kere e, bir günde, bir birimde ne kadar olduğuna bakmamız lazım. Bakın şimdi e, dört günde iki yüz on dörde inmiş. Şöyle dört günde dört günde iki yüz on dört demiş. Nereden inmiş? iki yüz on altıdan. Ne kadar inmiş? Yani aradaki fark ne? altıdan dört çıktı iki. ikiden bir çıktı bir. on iki. on iki adet. dört günde on iki adet e, tükenmiş. O zaman bir günde bir günde dörde bölersek üç adet tükenecektir. Bu A için. Şimdi B için yapalım aynı şeyi. O da burası. Bu noktaya dikkat etmemiz lazım. Onu da şöyle alalım. Şimdi bakın üç günde on iki, yüz on ikiden bakın artış göstermiş. yüzden yüz on ikiye. Yani üç günde üç günde ne kadar artmış? on iki artmış. Bu unutmayın azalıyor. Bu artıyor. üç günde on iki artmışsa bir günde ne kadar artacaktır? üçe bölerseniz dört artacaktır. Bundan sonra eşitlenmesi, yani şu kısmı soruyor. Bu kısmın Hangi güne geldiğini bulmamız gerekiyor. Yani buradan şöyle bir ok işareti indirirsek şu tarafa doğru, buranın ne olduğunu soruyor. Şimdi bunu bulmak için de şöyle bir mantık uygulay- uygulayabiliriz. Bunlar birbirlerine doğru hareket ettiği gibi düşünün. Düşünün iki araç birbirine göre hareket, birbirine doğru hareket ederse, karşılıklı olarak birbirine doğru gelirse hızlarını toplarız. Bu mantıkla düşünürseniz bunların arasındaki mesafe en başta iki yüz yirmi altı yüz, yani ne kadar mesafe var? yüz yirmi altı adetlik bir mesafe var. Şimdi bu yüz yirmi altı adetlik mesafe nasıl kapanacak? Eşitlenecek. Ee, A pardon B bir günde üç adet e, azalıyor. B ise bir günde dört adet artıyor. Bunlar birbirlerine doğru geliyorsa o zaman toplamı yedi olacaktır. Yani hızlarının toplamı diyelim yedi olacaktır. O zaman yüz yirmi altıyı yediye böleceğiz. bir kere yedi yedi, elli altı sekiz. on sekiz. on sekiz gün sürecektir. Yani şurası on sekiz oluyor demektir. Şimdi bize neyi soruyor? Malzeme, toplam malzeme sayısı ne kadardır? Şimdi hemen hesaplayalım. Bu B bir günde üç adet. Ee, o zaman on sekiz günde on sekiz günde kaç adet? elli dört adet olacaktır. üç, üç katı olacağı için elli dört adet azalacaktır. O zaman iki yüz yirmi altıdan elli dördü çıkaracağız. Yani bu nereye gidiyor? Şuraya. Şuraya gelecek. İkisi de burada eşitlenecek. altıdan dört çıktı iki. Ondan sonra on ikiden beş çıktı yedi. Ee, o zaman ne oluyor? Ee, bir de bir, yüz yetmiş iki. Ee, yani e, A, B sayısı da yüz yetmiş. Yani şurası yüz yetmiş iki oluyor. E, A da B de yüz yetmiş iki oluyor. O zaman hem A hem B toplanacağı için bunu iki ile çarpacağız. dört, on dört. Ondan sonra üç yüz kırk dört. Yani Ceyhan olacak. Beşinci soruya bakalım. Şimdi beşinci soruda basit bir soru yine. Sadece ayrıtları karşılıklı olarak dikdörtgen olduğu için karşılıklı kenarlar eşittir mantığıyla yedi x yedi x, yani şurası yedi x ise şurası da yedi x'tir. Ondan sonra beş x varsa şurası beş x, şurası da beş x'tir. Ve burası da beş x'tir çünkü kapatınca bunlar birbirinin üstüne gelecektir. beş x ise şu karşısı da beş x'tir. E şu ayrıt dokuz x olunca burası dokuz x olacaktır. Bakın e, hepsini bulduk gibi. Şurası da dokuz x olacaktır. Peki şimdi bu e, üçgenlerden, burada üçgenler var. Onu görmeniz gerekiyor. Şimdi şurada bir üçgen var. Şöyle göstermeye çalışayım. Bu üçgende e, hipotenüs uzunluğunu bulmamız lazım. beş x'e şurası da beş x. Bunu unuttuk yazmayı. Şimdi bakın bu üçgeni şuraya taşırsam şöyle bir üçgen var burada. Kötü oldu bu. Bir daha.
Evet, şöyle bir üçgen var. Bakın şimdi şurası beş x. Burası da yedi x ile beş x yani on iki x. O zaman bu on üç x. Demek ki şu mavi çizgi on üç x'tir. Aynı şekilde şuradaki üçgeni düşünürseniz burası dokuz x, burası on iki x, o zaman şurası da on beş x'tir. Şimdi bize ne söylüyor? Burada bir bilgi vermiş. Şekil ikideki gibi işaretlenerek çevresinin uzunluğu seksen dört santimetre olan A B C üçgeni. Şimdi A B C üçgeni şurası gördüğünüz gibi. Bunun çevresinin uzunluğu seksen dörtmüş. Şimdi bu kenarlardan birisi C B yani on üç x. Diğeri B A yani on beş x. Bir diğeri de C A yani dokuz beş x daha on dört x. on dört x. Bunları toplarsak on, yirmi, otuz, otuz dokuz, kırk iki x. Bu da seksen dörde eşitmiş. O zaman x'in iki olduğu gözükür. A B C üçgenin alanını soruyor. Şimdi bakın burada alanı bulmak için de e, şöyle renk değiştirelim. Bakın alanı bulmak için de şuradaki taban yani on dört, on dört x e, tabanı çarpı yüksekliği de bakın şurası yedi x ile beş x yani on iki x bölü iki diyeceğiz. E, x'i zaten iki bulduğumuz için şuralara iki yazalım. Şuraya iki yazarsak yirmi sekiz çarpı şuraya da iki yazarsak yirmi dört bölü iki. Burada iki ile yirmi dördü sadeleştirirsek ikiyi ikiye böldüm bir, yirmi dördü ikiye böldüm on dört. E, on dört ile yirmi dördü çarpacağız. Şimdi dört kere dört on altı. Şunu silelim buradan. dört kere dört on altı olduğu için son basamağı altı olan üç yüz otuz altı var. Yani cevap üç yüz otuz altı. Evet, altıncı soruya geçelim. altıncı soru yine basit bir soru. Sadece dikkat sorusu diyebiliriz. Rabia önce şekli bir birim sola ötelemiş. Şimdi bakın burada eğer bu şekli bir birim sola ötelerseniz şuradan başlayacak bu. Bakın şöyle şuradan başlayacak. Şöyle bir şekil oluşturacak. Yani devamını çizmeyelim. Ee, Y eksenine göre yansıması alınıyor. Bakın iki birim uzaklıkta olduğu için şuradan başlayacak. Şöyle bir şey olacak. Ee, sonra oluşan görüntüyü x eksenine göre yansıtıp, bakın x eksenine göre yansıtırsa bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört şuraya gelecek. Şu şekilde. Bu buraya yansıdığı için alt tarafı da yukarıya doğru yansıyacak. Yani şekil böyle buradan başlayacak, buraya doğru devam edecek. Şimdi Neşe ise başlangıçtaki şekli önce x eksenine göre. Neşe'yi de farklı bir renkle yapalım. Ee, önce x eksenine göre bakın bunu başlangıçtaki şekli, şunu silelim karışmasın. Başlangıçtaki şekli önce x eksenine göre yansıtacak. O zaman bakın şu e, şurası x eksenine göre yansıtılırsa iki birim aşağıya inecek. Bu nasıl olacak? Böyle bir şey olacak. Şu şöyle.
Şu şekilde bir şey olacak. E, ondan sonra e, ardından oluşan görüntü y eksenine göre yansıma yapıyor. Bir birim uzaklıkta olduğu için bir birim uzaklığa taşıyacağız bunu. Şöyle bir hale gelecek. Bakın onun da Adana'da olduğunu rahatlıkla görebiliriz. Gelelim yedinci soruya. Şimdi burada diyor ki bir file portakala ait bilgiler. Bir adet portakalın kütlesi en az iki yüz elli, en fazla üç yüz gram. Bir filede bulunan portakal sayısı en az altı, en fazla on. bir kilogram portakalın fiyatı ise altı T L. Şimdi burada diyor ki bir file portakal alan Derya Hanım kasiyere yirmi T L vermiştir. Para üstü ne olacaktır diyor. Hangi aralıkta olur? Burada en küçük ve en büyük değer üzerinden hesaplama yapmamız gerekir. Şimdi bir adet portakalın fiyatı en az iki yüz elli. Bir filede bulunan portakal sayısı adet olarak da en az altı. Şimdi o zaman bunun iki yüz elli gram altı ile çarparsak sıfır, altı kere beş otuz, üç elde, altı kere iki on sekiz, on iki, üç de eldeydi on beş. bine bölersek bir buçuk kilogram. Bunun da fiyatı altı liradan ne kadar yapar ona bakalım. Çünkü bir kilogram portakalın fiyatı altı T L'ymiş. bir buçuk kilogram altı ile çarparsanız dokuz T L olduğunu görürüz. Bu en küçük. En az diyelim. Şimdi en çok hesaplayalım. Bir adet portakalın kilogram fiyatı, gramı üç yüz, en fazla üç yüz gram. üç yüz. Diyelim ki on tane olsa, bunu da maksimumdan alalım. on tane olsa çarparsanız üç bin gram yapar. bine bölerseniz üç bin gram eşittir üç kilogram yapar. Bu üç kilogram, bir kilogram fiyatı altı T L olduğu için bunu da altı ile çarparsanız on sekiz T L yapar. Demek ki bu arkadaş, yani Derya Hanım, en az dokuz T L, en fazla on sekiz T L ödeyebilir. E, yirmi lira vermiş. O halde para üstü olarak eğer on sekiz T L verse iki T L para üstü alır. Eğer dokuz T L verse o zaman da on bir T L para üstü alır. Demek ki vereceği para iki ile on bir arasında bir durumdur. Tabii ki eşitlik de vardır. Çünkü on sekiz lira da vermiş olabilir. iki lira, dokuz lira da vermiş ola-, vermiş olabilir. Dolayısıyla iki ile on bir arasındadır deriz. yedinci soruda böyle. Gelelim sekizinci soruya. Yine basit bir eğim sorusu. Burada e, vinç yerinden hareket ettirilmeden vinç, vinç kolunun uzunluğu artırılıp eğim değiştirilerek aynı doğrultuda ileri taşınabilmektedir. Yüke bağlı vinç ipinin uzunluğu sabit tutulup, bakın burada beş, on, on üç, on iki, yani ipin uzunluğu on iki olduğunu görüyoruz. Hemen yazalım. Vinç kolunun uzunluğu iki metre arttırılarak, o zaman şuraya yeni bir şekil çizelim. Yani şu köşeden itibaren çizmiş olalım. Ee, vinç kolunun uzunluğu iki birim arttırıldı. Yani on üçtü on beş oldu. İp değişmedi. İp yine on iki.
Ee, şimdi o zaman şöyle bir üçgen çıkmış oldu karşımıza. Ee, on iki on beş özel üçgenlerde burasının dokuz metre olması gerekir. on iki metre, on beş metre, dokuz metre olması gerekir. Ee, vinç kolunun su, bu burası vinç kolu. Vinç kolu. Bunun eğimi dikey bölü yataydan on iki bölü dokuzdan sadeleştirirseniz üçe bölerseniz dört, üçe bölerseniz üç, dört bölü üç olduğu görünür. sekiz Adana. dokuza bakalım şimdi. Burada diyor ki eşkenar üçgenler diyor. Aralarında boşluk kalmayacak şekilde bu şekilde e, yapıştırılmış. A B e, doğru parçası da burada ortalardan geçecek şekilde, yani buraların yükseklik olduğunu görmemiz gerekiyor. E, bu üçgenlerin yükseklikleri santimetre cinsinden birer doğal sayı ve ardışık üçgenlerin benzerlik oranı iki bölü üçtür. Buna göre A B uzunluğu en az kaçtır? Şimdi burada şöyle, tabii bu soruyu eğer değer vererek yapmaya, yani x diyerek yapmaya çalışırsanız çok uzayacaktır. Önemli olan şu, büyük olan üçgen iki bölü üç oranında küçültülüyor. Yani üçe bölüp iki ile çarparsanız, şimdi şuradaki yükseklik neyse x desek mesela. Bir sonraki yükseklik üçe bölüp iki ile çarpacaksınız. Yani iki x bölü üç oluyor aslında. Ama böyle giderseniz başınız biraz derde girecektir. En iyisi şöyle yapmanız. Kaç kere üçe bölmem gerekiyor diye düşünün. Yani üçe bölüp iki ile çarpıp ikinci üçgeni, sonra yine ikinci üçgeni üçe bölüp iki ile çarpıp üçüncü üçgeni bulacağız ya. O yüzden kaç kere e, üçe bölmem gerekiyor? Bakın bu üçgeni bulursam üçe bölerim. Bunu bulursam üçe bölerim. Bunu üçe, bunu üçe. Yani bir, iki, üç, dört kere üçe bölüyorum. dört kere üçe bölmek demek aslında seksen bire, yani üç üzeri dört demektir. seksen bir, seksen bire bölüyorum demektir. O yüzden başlangıçtaki uzunluğu biz seksen bir alalım. Çünkü üçe böleceğim için tam bölünmesini istiyorum. Şimdi o zaman şöyle bir şey ortaya çıkar. Bakın şöyle bir şey ortaya çıkar. Şimdi seksen biri seksen biri üçe böl yirmi yedi. iki ile çarp elli dört. Demek ki ikinci üçgen elli dört olacak yüksekliği. elli dördü üçe böl bir kere üç üç, yirmi dört on sekiz. iki ile çarp otuz altı. Üçüncü üçgen otuz altı olacak. otuz altı yine üçe böl on iki. iki ile çarp yirmi dört. Burası yirmi dört olacak. Yine yirmi dördü üçe böl sekiz. iki ile çarp on altı. Burası da on altı olacak. Demek ki en az bunlardır. En az alacağı değerler bunlardır. seksen bir, elli dört, otuz altı, yirmi dört, değil mi? O yirmi dört orası. yirmi dört, bir de on altı var. Topla bunları. dört, bir daha beş, altı daha on bir, dört daha on beş, altı daha yirmi bir, iki elde on, on beş, on sekiz, yirmi, yirmi bir. Yani iki yüz on bir olacaktır en az. Son soruya geçelim.
Şimdi burada da e, kare şeklinde bir tarla varmış ve üç, bir, alanları birbirine eşit üç tane bölgeye ayrılmış diyor. A B'nin uzunluğunu altmış vermiş. Şuraya hemen altmış yazalım. Buna göre diyor bu kırmızı çizginin uzunluğu çekilecek su hattı burasıymış. Bunun uzunluğu nedir diyor. Hemen şunu yapmalısınız. Ee, burası eğer e, eş dikdörtgenlerse bunlar, buraya x derseniz şuraya da x dersiniz. Şurası da iki x olur. Şimdi baktığınızda burası da altmış olacaktır. altmış çarpı x altmış x oluyor demek ki alanlar. Bunun da altmış x ve bunun da altmış x. O zaman eğer bunun uzun kenarı iki x ise o zaman şuraya otuz düşeceğini görürüz. otuz burası, otuz burası olacak. O zaman bunun bir kenarı doksan olacak demektir. Eğer doksan olacaksa burası da doksan olacağından ötürü buraya kırk beş kalacaktır. O zaman şurası altmış. Şimdi bakın burada bir dik üçgen oluştu. Ee, dolayısıyla bu dik üçgende altmış kırk beş şöyle alırsak şu şekilde. Bakın burası doksan, burası altmış, burası kırk beş. Bunun üç dört beş olduğunu görmelisiniz. Bu dördün on beş katı. Bu üçün on beş katı. Dolayısıyla bu da beşin on beş katı olacak. beş çarpı on beş de yetmiş beş olacağından bu kırmızı çizginin uzunluğu yetmiş beş, yani Bursa olacaktır. Hepinize başarılar diliyorum.